Sevgili, yine bahar gelip vurdu kapımızı. Ben ki yaktım bütün anılarımı. Bölüştürdüm bütün şiirlerimi kayıp çocuklara. Film bitmedi, son yazmadı henüz. Takılıp kaldım yıllar öncesinin Eylül'e çalan bir yazında. Hiçbir cemre dokunmadı bana, ısıtmadı yaz güneşleri. Durup durup kendime yaktım yıllar boyu. Onun için biraz iz kokar libasım. Onun için dağınık biraz saçlarım. Ben ki bir dolu damıtılmış hüzündüm. Korkardım bahara dokunmaktan, ola ki solardı yüzü. Korkardım Eylülleri azgınlaştıran, baharı tutuşturan adam olmaktan. Sevgili, her gece bir Züleyha düşü görüyorum sen gibi. Düşüyorum içimin kuyularına durmadan. Yarım yamalak bir senaryo oysa her şey. Uyanıyorum ki çoktan silinmiş bütün repliklerim. Budur ürkmüşlüğüm. Budur gizlenmişliğim. Sabrım beni ancak buraya kadar getirdi. Yoruldum artık sevgili. Yoruldum. Karanfillere kan vermekten anlayamadım bir türlü neden. Neden Eylül hep 11'i doğar? Ve neden aşkın çocukları yoktur sevgili? Oysa sevgili, bir Eylül günü saklandığım hayattan çıkıp gelmek isterdim şimdi sana. Birikmiş bütün baharlarımı adayarak, koşarak, Dorutaylar gibi yalın ayak, çatlasın isterdim damarlarım, çatlasın. Ve damarımda akan hüzün bu aşka karışmasın sevgili. Yazık ki yine de Eylül dolu ellerim, yine de derin bir sızı içimde. Hüzünlü bir gülümseyiş bazen dudaklarımda. Nasılsa biraz keder bulaşır her aşka. Her aşka biraz gözyaşı, biraz kalp ağrısı sevgili. Bu senaryo, bu kuyu, bu Eylül bırakmaz beni. Geleceksen sen gelmesin. Hüzün kadar cesur aşklar takınarak gelmesin. Madem ki aşk cemresidir gönlün, gönlüme biraz bahar, biraz sen, sen katarak sevgili. Gözlerime biraz sen kat sevgili. Gözlerime.